Altıncı duyu bana çok soruluyor. Çünkü bizim 5 duyumuz vardır. Altıncısı da olsa olsa
His. Hissiyat.
olmayanı görüyoruz, telepati falan öyle şeyler. Halbuki arkadaşlar 5 duyu dediğimiz şey görme, işitme, tatma, koklama, dokunma. Bunlar bizim özel duyularımız. Niye özel duyu diyoruz bunlara? Özel organlarla algılanıyor. İşte göz var, kulak var, deri var falan. Bunlar burun, dil, özel organlar vasıtasıyla temel duyular olarak adlandırılmış. Ama mesela çok daha temel bir duyumuz var. Görme olmasa, işitme olmasa yaşıyoruz. Ama o duyu olmasa şuradan şuraya gidemezsiniz. Biliyor musunuz o hangi duyu? En kıymetli duyu. Ama en sevmediğimiz, geldiği zaman hemen kesmek istediğimiz bir duyu. Kesicileri var. Kesici. Ağrı. Ağrı o kadar önemli bir duyu ki hareket eden tüm canlıların hayatta kalması ve vücut bütünlüğünü koruması için en güzel haberci. Ağrı ne demek? Bir yerde bir şey yanlış gidiyor diyor. Gözünü seveyim diyor. Benimle ilgilen diyor. Bu bacağı daha fazla bir yere vurma diyor. Bak düşeceğiz diyor. Delindi burası diyor. Bilmem ne diyor. Sana haber veriyor. Maymunların ve birçok hayvanın ağrı duyusu sinirleri kesilerek yapılan deneyler korkunç sonuçlar veriyor arkadaşlar. Hayvan o bölgesinden duyu alamayınca, mesela sol kolundaki duyu sinirlerini keserseniz günler içerisinde kendi kolunu ısırıp kopararak bedeninden atmaya çalışıyor. Çünkü onu kendisinin gibi görmüyor ve ısırdığı zaman da acı hissetmediği için bu kanaati daha da pekişiyor ve bir süre sonra o koluna düşman oluyor. Biz bedensel varlığımızı muhafaza edebilmek için en azından bir ağrı duyusuna muhtacız. Ağrı duyusunun çeşitlemeleri var. Mesela bir çeşidi var. Muhtemelen çok seviyorsunuzdur. Gıdıklanma. Gıdıklanma ağrı duyusunun bir çeşidi. Gıdıklanma tuhaf bir şey değil mi? Kendinizi gıdıklayabiliyor musunuz? Niye? Kendi gıdıklayabilen kimler var peki? Hiç duydunuz mu? Şizofrenler kendilerini gıdıklayabiliyor mesela. İlginç ama normal insan gıdıklayamıyor. Çünkü gıdıklama beklenmedik olduğu zaman, beyin beklemediği zaman verdiğimiz garip bir tepki. Niye ağrı duyusunun karşılığı? Nerelerden gıdıklanıyoruz bir düşün. Koltuk altından diz arkası böyle gıdık bölümü falan filan. Oralar nereler? Böyle vücuda kolay aslında giriş yapılabilir, zarar verilebilir yerler. Ve siz eğer oraya gerçekten zarar verici bir şey yapsanız ağrı duyarsınız. Ama gıdıklama, mesela bebeklerde falan çok yapıyoruz ya çocuklarda. Hem o bölgede hassasiyet var, hem de beyin diyor ki bir şey oluyor ama çok zararı yok. Gülelim geçelim. Yine bak duyu ağrıdan geliyor ama gülerek tepki veriyorsun ve bu hoşumuza giden bir şeye dönüşüyor. Kaşıntı, ağrı duyusunun bir tipi. Ne için lazım? Kimyasal bir şey geldi mesela. Biz bunu şeylerde, Kurbağalarda çok yapardık. Kurbağanın kafasına asit sürüyorsun, kurbağa böyle yapıyor. Hemen. Kimyasal maddeleri, rahatsız edicileri uzaklaştırmak için kaşınma refleksi üreten bir başka tip ağrı duyusu. Sadece bu kadar mı? İç organ duyularımız var, kas duyularımız var, denge duyularımız var, gerilme duyularımız var. Şu ekleminizin şu hareketi için her bir açıyı hisseden en az 4 farklı alıcınız ve 4 farklı duyunuz var. İçerisi duyu dolu. En azından 14-15 tane duyumuz var. 6. duyu hangisi siz seçin, beğenin artık bunların arasından. Ama 6. duyu diye kastettiğimiz aşikar ki sayısal bir şey değil.